TikTak sunar.
Mutlu akşamlar diliyoruz. Sports Digitale'e hoş geldiniz. TikTak'ın sunduğu %100 Futbol devre arası canlı yayınıyla karşınızdayız. Kadıköy'de derbide ilk 45 dakika bitti. İlk yarıyı Galatasaray deplasmanda 1-0 önde tamamladı. Leroy Sané'nin kaydettiği golle Sarı Kırmızılılar Fenerbahçe önünde ilk yarıda 1-0 önde. Bu karşılaşmanın ilk yarısını ve tabii ki ikinci yarıda bizleri neler, neler bekliyor Rıdvan Hoca ile beraber değerlendireceğiz, konuşacağız, yorumlayacağız. Sorularınızı, görüşlerinizi, beğenilerinizi de yayınımıza bekliyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yani müthiş bir tribün atmosferiyle başladı karşılaşma. Fenerbahçe tribünleri çok güzel bir görsel şov hazırlamışlar. Karşılaşmaya çok iyi hazırlanmışlar. Hafta boyunca da Fenerbahçe'nin çeşitli anlamda hazırlıkları da vardı derbi anlamında. İlk yarıyı nasıl buluyorsunuz? Yani sanki o hazırlığın karşılığı sahada en azından 1-0'a kadar Fenerbahçe takımı gösteremedi.
Evet, Fenerbahçe'nin camia olarak puan farkını 1'e kadar düşürmesi ve aylar sonra ilk kez liderlik koltuğuna oturma ihtimali camiayı heyecanlandırdı. Tabii şu var, bu maçı da ilk kez oynayan çok oyuncu var Fenerbahçe'de.
Evet.
Belki Nene 1, Fenerbahçe formasıyla Kerem 2, Fenerbahçe forması Asensio 3, Alvarez 4, sol bek 5, Semedo 6, kaleci 7.
Asensio. Brown. Semedo.
Ne kadar tecrübeli olursanız olun, burada bir tane kelime çok önemlidir. Sakinlik. Galatasaray zaten teknik direktör Okan Buruk da özellikle Kadıköy deplasmanlarında, bakın Şampiyonlar Ligi'nde bile bunu yapmıyor. Kadıköy deplasmanlarında topu ben alayım, sakin kalayım, bam bum vurmayayım. Rakibi psikolojik olarak savunmadan itibaren orta sahada yetenekli oyuncuları da olduğu için İlkay gibi pas yüzdesi yüksek oyuncularla oyunu tutmak istiyor. Fenerbahçe tarafına bakınca biraz önce saydığımız o müthiş atmosfer ve maça geliş bir, Fenerbahçe'de problem şu. Saygı, her takıma saygı duymak var. İki, saygıyı eğer siz güvensizliğe çevirirseniz aşırıya kaçarsınız. Tabii ki Galatasaray'a saygı duyacaksınız ama sizi bu eğer bu saygı güvensizliğe götürürse böyle olur.
İterse.
Özellikle Belki pozisyon olarak olmasa da Galatasaray'ın golü gelmek üzere diyordu zaten.
Evet, hissettiriyordu maçı.
Hatta bir ara dakikaya baktım 23-24 Galatasaray işte pasta geldi. Gabriel Sara uzak köşeye gösterip yakına giden bir top var.
Evet, evet.
Ama oyun o özellikle 23'te 28'e bakılsa gole kadar Galatasaray oyunu aldı. İlk yarı boyunca hedeflediği oyunun en iyi oynadığı bölümü de golle sonuçlandırdı. Tabii bu saygıyla güvensizliği, telaşı getirdiğiniz zaman 3 kez net faul yapma şanssız olmasına rağmen ki taktik fauller futbolda olur ve gerçekten Sané'nin olağanüstü çalımları, yani kısa çalım atmadı, böyle net çalımlar atıyor.
Var tabii. Evet, evet.
Alvarez'e faul imkanı da vermedi ama gerekirse çekeceksiniz. Skriniar de aynı şekilde. Böyle konuşmak belki rahatsız edebilir izleyici ama bu futbol böyle bir oyun. Bir de bu tür hatalarda affı yoktur. Ve sonuçta sakin kalan, maça sakin şekilde prensip olarak kelimeyi beyinlerine yerleştiren bir Galatasaray, bir tarafta yüksek motivasyonu, rakibe saygı eyvallah ama bunu nasıl diyeyim size, biraz çekinmeye götürdü Fenerbahçe.
Evet. Önlemi çok arttırma anlamındadır.
Önlemden çok çekinmek.
Evet.
Şimdi saygı göstermek başka bir şey, çekinmek başka bir şey. İki boksör maç yapıyor. Ben evet deniyorum ama saygı gösteriyorum ama çekiniyorum.
Deniyorlar.
Evet. Olmaz o. O yüzden ilk yarıda bu tedirginliği aslında Fenerbahçe'nin son 1,5 aylık performansına baktığımız zaman 2-0 geriye düştüğü maçı rakip 10 kişi olsa 5-2'ye çeviriyor.
Çevirdi.
Sonra gelip Rize'de aynı şekilde 2-0'dan çok uzağa gitmeyelim. Perşembe akşamı oyun olarak buna benzer bir oyun giderken golü yedikten sonra reaksiyon gösteriyor.
Reaksiyon veriyor.
O yüzden golden sonraki gösterdiği reaksiyon, şimdi ilk yarıya baktığımız zaman Fenerbahçe'nin silahı tek duran top olarak gözüküyor ve elle oynama nedeniyle iptal edilen gol ve zaten duran toptan geldi.
Duran toptan.
Sanchez ve Uğurcan dirsek yumruk beklerken hakikaten de hepimiz için sürpriz olan bizim neydi o genç kardeşimiz, o cin gibi kartal gözlü o el var dedi.
Evet. Onlar da göremedi. Uraz mı söyledi?
Uraz Skriniar'ın elinden bahsetti ve gol de iptal oldu. Şimdi bu devre tabii devrenin son dakikalarında yine o Galatasaray 23 ile 27 arası oynadığı tekrar oyun aldı ve ikinci bir de 2-0'a girebilirdi.
2 dakika gene ikinciyi kaçırdı. Evet.
Barış son vuruşlarınca ayağından fazla açmamış olsa Ederson veya topun dibine uzun girmemiş olsa boş kaleye Osimhen atacaktı.
Evet. Doğru girse
Aslında şu görüntü maçın özellikle üstteki görüntü sevmediğim bir görüntü ama yani futbolda çok bakmam ölçülere. 52-48 böyle bir atmosferde Galatasaray'ın sakinliğin getirdiği, İlkay'ın, Sara'nın, Torreira'nın hatta savunma oyuncularının getirdiği bir beceri.
çok rahat oynuyor Galatasaray.
Fenerbahçe'de bir de mesela takım olarak golün dışında Takımın bu maçtaki skor için en çok böyle hani Fenerbahçe'nin en çok beğenilen oyuncusu kim? Şu 11'de Asensio değil mi?
Asensio.
Ama Asensio'nun Rize maçı, Ferencvaros maçının hepsine hemen hemen kötü başlıyor maçlara. İyi başlamıyor.
Ve devamında toparlıyor.
Evet, devamında toparlıyor.
İlk yarının sonunda da gene biraz toparladı.
Şimdi bir de Asensio'nun iyi oynadığı dakikalarda çevresinde kimler var?
Anderson Talisca var.
Heh. Şimdi zaten bağırıyor maç. Beni oyuna sok diye bağırıyor. Ben oynadığı ilk 11 şuydu buydu onları tartışmam. Onu maçtan sonra zaten uzun uzun konuşacağız.
Konuşacağız geniş geniş.
Bir tarafta istediğini alan oyun ve skor olarak Galatasaray, bir tarafta ne oyun olarak ne de istek olarak, istek derken yani oyunu öne doğru itme isteği, rakibi öne doğru itme isteği kaldı ki devşirme beki oynuyor.
Hiç zorlanmadı Davinson.
İkinci resmi maçında oynayan bir sol beki var. Arada bir Ziraat Türkiye Kupası falan da oynamamış.
Evet.
Ne dedi?
Hiç zorlanmadı Davinson Sanchez.
İşte bu çok değerli. Şimdi sarı kartlı Lemina var. Bunu En-Nesyri'nin zorlaması için sadece Ederson uzun vuruşları yetmez.
Evet.
Mesela maçın başında Osimhen'le başlayan presler vardı. Fenerbahçe'de bunu şimdi diyelim ki santrfor gidiyor, çubuklu oyuncu görmüyorum. Mesela Fener Galatasaray savunmadan pas yaparak çıkıyor.
Etrafında yok.
Şu 52'nin çoğunluğu kendi bölgesinden biraz da ikinci bölgededir.
Birinci bölgeden iki.
Yetenekli oyuncular olduğu zaman da örneğin Sané gibi dribling yapıp skor avantajı Barış gibi oyuncularla getirmek, tabii Saray'da İlkay'ı dikkat ediyorsak bugün biraz daha savunmanın Alman milli takımındaki forvet arkasında savunmanın önünden önce sen al topları garanti oynayalım.
Sara çok çabuk dönebiliyor. Evet, evet. İlk topu İlkay'a kullanıyor Galatasaray.
Evet, İlkay'ı oynamaya çalışıyor. Kaldı ki klasik üçlü orta sahayı oynamıyor baklava gibi. 2-1 gibi kalıyorlar senin de söylediğin gibi. Özellikle İlkay'ın önderliğinde top bizde kalsın demiş hoca.
Evet, bunu %100 başarmış. Çünkü maç önü açıklamada da sabır kelimesine vurgu yaptı Okan Hoca.
Sakin dedi mi?
Sakin dedi, sabır dedi.
Evet.
Bu derbinin kilidi sakin kalmak, sabırlı olmak dedi.
Şimdi Fenerbahçe'nin bir şey yapması lazım. Bir şey yapmak dedi.
Tabii değiştirmesi gereken konuyu Fenerbahçe şu anda maçta.
Evet. Zaten Fenerbahçe'nin bu kadro, bakalım bir daha kadrosuna.
Fenerbahçe'nin kadrosunu verelim.
Fenerbahçe 4-2-3-1 oynayan bir takım değil. Şimdi 4-2-3-1 oynamadığın zaman Asensio ister istemez eski alışkanlığından dolayı öne doğru gidiyor. O zaman kimin İsmail pozisyonuna dikkat edin. İsmail hiç bizim önümüzde yani ekranın önünde sağ iç koridorunda görmedik. 8 sol oynuyor ama işte Alvarez de savunmanın göbeğine girince bu da yanına geliyor. Dolayısıyla rakip bakın Asensio da ister istemez En-Nesyri'nin arkasına gelince üçlü bir üst üste girerken rakip organizasyonda orta sahada yayılıyor.
Üst üste biniyorlar. Ve artı biri de çok rahat sağlıyor Galatasaray.
Şimdi o zaman ne yapacaksın?
Skor bulman için skor oyuncusu sokacaksın. Yani bu bizim büyük bir mucizevi, nereden çıktı <laughs> değil. Yani gözüken şu.
Kenarda kim var? Talisca var yani.
Bu arada Asensio'yu kaybetmeden gerekirse Alvarez ve İsmail'den birini feda ederek Asensio oraya diyeceksin ki daha da pas yersin. O zaman şunu yaparsın.
Riskli olur mu?
Nene'nin yerine Asensio'yu sağa kaydırıp kaldı ki Talisca ile Asensio ile rakibin en zayıf halkası oyunun devamında neresi olacak? Sol taraf olacak.
Galatasaray'ın sol tarafı olacak. Sol bek, sol stoper arası.
Evet. Asensio ile Talisca'nın en iyi özelliği de ne? İçeriye girip vurmak.
Sağa çekip çek.
Şimdi maç onu gösteriyor. Bakalım hoca ne yapacak? Okan Hoca'nın söylediklerini şu anda duyuyorum.
Top bizde kalsın.
Sakin, top bizde. Oynayın, ayağa oynayın, ayağa oynayın, ayağa oynayın.
Güvenli oynayın.
Evet, güvenle oynayın diyor. Tabii <clears throat> özellikle Fenerbahçe'nin oyuna kim başlayacak? Galatasaray başlayacak.
Evet.
Değil mi? Start alır gibi oyuncuların durması lazım. Taraftarı da maçın içine çekmesi için biraz da bir daha istatistikleri koyalım.
Verelim istatistikleri. Yani orada çok çarpıcı bir şey var. İlk 45 dakikada 3 kez rakip cezasına topla buluşabildi Fenerbahçe. Galatasaray. Ve ona rağmen 1-0'ı çıkardı. Yani 3 buluşmayla bir gol atmak hakikaten oldukça ilginç bir veri.
Ama şimdi sadece RCS topla buluşma, karambolle mi buluşuyorsun, akan oyunda mı buluşuyorsun, bu önemli. Galatasaray zaten akan oyunu oynamak istiyor. Yoksa geride olan takım Osimhen'i kullanabilir, Icardi'yi sokar, risk alacaktır. Burada Fenerbahçe takımının eğer iki tane şeye dikkat edecek. Bir, 52'yi rakibin derhal 38'lere falan düşürmesi lazım.
Topa Fenerbahçe'nin sahip olması lazım.
İki, bu rakibin aşağı yukarı 20 küsür tane fazla pas yapmışlar. İsabet oranı 15 tane. Bu pasını da düşürmesi lazım. Yani Galatasaray'ın silahı bugün görüyoruz. Yetenekli topa sahip olmak.
Topa sahip olmak.
206'ya 163'ü çekecek. 52, 38, 40'ları çekip artık oyunu oraya yerleştirmek zorunda. Bunu yapmazsa kolay değil. Dakikalar Galatasaray'ın lehine işler. Ama Fenerbahçe'nin ben ikinci yarıda bu maçtan sonra da bakalım bu istatistiklerin ben muhtemelen 40'lara 40-60'a döneceğini düşünüyorum.
Skora göre tabii böyle devam ederse daha da olabilir.
Ama ilginç olan skora rağmen
Gene Galatasaray rahat oynuyor.
evet bunu oynatmayacaksın o zaman.
Hocam yani şunu merak ediyorum. Şimdi Torreira, Sara, İlkay üçlüsünü Fenerbahçe teknik direktörü gördüğünde zaten kafasında canlanabilir. Yani topa demek ki sahip olma niyetleri var gibi bir...
Yetmedi, orta sahadan da Lemina gelmiş oraya.
Bir de Lemina da artı bir yapıyor, oraya geliyor.
Evet.
Şimdi Fenerbahçe'nin orta sahasına baktığımızda da Alvarez, İsmail, Asensio oynuyor. Şimdi Alvarez, İsmail daha sert, agresif oyuncular. Fenerbahçe'nin bu agresifliği neden koyamadığını düşünüyorsunuz? Yani hiçbir şekilde yakın kalamadı.
Şimdi yayılım diyelim çok rahat bir tabirle. Şimdi orta saha oynamak demek. Şimdi şöyle düşünelim, beni alabiliyorsanız eğer Fenerbahçe şu pozisyonda kaldı. Şu pozisyonda kaldı.
Hatta yani tek hatta.
Hatta tek hatta kaldı. Stoperlerin önünde. Dolayısıyla burada oynayan 8 ne sol bekine yardımcı olabiliyor ne merkeze. Sağdaki oynayan Asensio'da hiç Semedo'nun önünde görmedik. 8 numara oynamak, sağ içi oynamak, Nene'nin arkasına da koşu yapabilmek, Semedo'ya yardımcı olabilmek ki sarı kart gördü.
Oraları kullanmak.
Şimdi İsmail, bakın İsmail şimdi ilk yarıda vasat oynadı değil mi?
Hı hı.
Tek altı oynasın muazzam oynar.
Çünkü o alan benim rahat, özgür oynayacak.
Evet. Özgür oynayacak. En büyük problemi de senin sorunun da bu zaten kilidi maçın. Fenerbahçe'nin 3 orta sahasının pişti olması, rakibin de 3 orta sahasının doğru alan evet.
Yayılması. Parselizasyon.
Bak.
Ya ki zaten onu müthiş yapıyor yani. Çok kaliteli bir şekilde yapıyor Galatasaray. Bakalım ikinci yarıda bizleri neler bekliyor. İlk yarı
Tempoyu arttırmak Fenerbahçe'nin lehine gelir. Oyunun dakikalarına gittiğimiz zaman bak Kaan Ayhan'la ilgili dedi ki biz onu kulübede tutmak için yani takım olsun diye oynatmayacağız diyor.
oynatmayacağız.
Biraz kıpırdadı Berkan diyor, toparladı biraz diyor.
Hı hı. Süre alabilir dedi.
Hani Kazımcan, şimdi mümkün olduğu kadar rakibinizi yormanız lazım. Fenerbahçe hiç yormadı rakibini.
Çünkü hiç pas yapamadı.
Evet.
Pas yaparak daha önce yorulabilir.
Evet.
Ki Galatasaray'ın yedek kulübesinde hani yedek kulübelerine baktığımızda Fenerbahçe biraz daha önde görünüyor.
Bak Yunus Akgün ameliyattan çıktı. Maksimum 20 dakika bak. Söyleyeyim sana. Ahmet Kutucu geçen gün sokmadı oyuna.
Hiç Şampiyonlar Ligi'nde.
Hiç yedeği yokken.
Icardi'lik bir oyun yok zaten şu an önde zaten.
Muhtemelen eğer kramp olursa demecini anladım Berkan gözüküyor. İyi durumda gibi gözüküyor.
Berkan girebilir. Belki orta sahadan birini çıkartıp Berkan'ı, İlkay Berkan belki değişiklik yap.
Evet. Mesela Fenerbahçe'nin kulübesine baktığımız zaman bunu ilk 11'de görebilirsin.
Çok alternatif var.
Yani ilk 11'de görsek niye demezsin.
Evet. Fred oynar niye demezsin? Duran oynar niye demezsin?
Evet. Burada tabii maçtan sonra çok Fenerbahçe kazansa da kaybetse de analiz edilecek yerler var.
Evet. Çok detay var. Çok fazla detay var karşılaşmada.
Evet.
Peki hocam ağzına sağlık. İlk yarı Galatasaray'ın 1-0'lık üstünlüğüyle sona erdi. İkinci yarı birazdan başlıyor. Maçın ardından tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
TikTak sundu.